Merhaba, ben Abdullah Süheyl. Teknofest 2025 Uluslararası İnsansız Hava Aracı Serbest Kategori kapsamında Havsal ekibiyle geliştirdiğimiz boyama drone'unun yazılım tarafıyla ilgilendim. Proje kapsamında nesne tespit modeli eğitimi ve yer kontrol istasyonunun tasarımını gerçekleştirdim. Solda gördüğünüz yer kontrol istasyonunu Python'ın web framework'ı olan Flask ile gerçekleştirdim. Gördüğünüz üzere uçuş bilgileri, sistem durumu, batarya gibi verileri Pixhawk'tan PyMALINK kütüphanesini kullanarak telemetri aracılığıyla gerçek zamanlı olarak sistemimizde görüntülüyoruz. Bunun dışında yer kontrol istasyonumuzda bulunan püskürtme açma ve kapak açma kapatma gibi butonlarımız bulunuyor. Manuel şekilde kontrol ediyoruz bunları. Videodan öncelikle kapak açıp kapamayı videodan gösterelim. Bu kapak boyama yapılan alanın dışına püskürtmenin sıçramaması için mekanik ekibi tarafından geliştirilmiş özel bir sistem. Yer kontrol istasyonumuzdan buna komut verdiğimiz zaman kapağımız açılıp kapanma işlemi gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz üzere. Bunun dışında püskürtme açma kapama sistemimiz bulunuyor. Drone'umuz havalandığında ya da iniş yaparken püskürtmenin manuel şekilde kontrol edilmesi gerekiyor. Buradaki butonlarımız da bu işleve yarıyor. Burada gösterelim. Püskürtmeyi açtığı zaman servo motor aracılığıyla püskürtmemiz çalışmaya başlıyor. Buradaki canlı kamera görüntüsü modelim, eğittiğimiz nesne tespit modeli drone üzerinde bulunan Jetson Orin Nano üzerinde çalışıyor. <clears throat> Burada Jetson Orin Nano üzerindeki kamera görüntüsü Wi-Fi aracılığıyla yer kontrol istasyonuna aktarılıyor. Burada belirlediğimiz alan ise boyama işleminin yapıldığı alan. Bu alanda boyanmaması gereken bir nesne tespit edildiği zaman cihazımız otomatik olarak kendini kapatıyor. Boyanmaması gereken alan boyanan alanın dışına çıktığı zaman püskürtme işlemi devam ediyor. Onu da gösterelim. Pencere tespit ettiği zaman servomuz geri çekilerek püskürtme işlemini kapatıyor. Aynı şekilde pencereler çıktıktan sonra da püskürtme işlemine devam ediyor. Nesne tespiti için YOLO algoritmasını kullandık. YOLO algoritmasını tercih etmemizin sebebi ise hızlı çıkarım yapması ve bu hızlı çıkarıma nazaran yüksek doğruluk elde etmesinden dolayı sıfırdan bir pencere tespit modeli eğittik.